Gelelim bu 12 hafta nasıl geçti? Bana neler önerildi? Ben spor yapıyordum düzenli. Bu 3 hafta için spor yapma denildi bana. Çok fazla ayakta kalma, işte yürü ama yarım saatten fazla yürüme gibi önerilerde bulundu doktorlarım tarafından. Mesela köpek gezdirmeyi sordum. Hani köpek beni çok çekiştiriyor çünkü Leon çok güçlü bir köpek. Beni çok çekiştiriyor herhangi bir sıkıntı yaşar mıyım diye. Seni düşürmediği sürece bir sıkıntı yaşamazsın dedi ama <laughs> düşmemeye dikkat et dedi. Bitki çayı içme dedi. İşte klasik şeyler var. Ananas yasak. Sebze meyve ne güzel tüket ama meyve bile şeker olduğu için bir porsiyon meyveyi geçme. Yani yaz ayında başladığımız için biz yazlık meyveyle örnek vereceğim. Bir şeftali 2 kayısıdan fazla günde yeme. Çünkü ihtiyaç yok. İşte ilk 3 ay kilo bile verebilirsin dendi ki ben yaklaşık işte ilk 3 ay 2 kiloya yakın verdim. Ben de hiç mide bulantısı olmadı. Yani gerçekten <laughs> maşallah diyeyim, popomu kaşıyım, dilimi ısırayım. Ne bir mide bulantısı oldu, ne bir o söylenilen kafamı kaldıramıyorum hali oldu. Benim birinci trimesterle ikinci trimester tam tersi gibi geçiyor. İkinci trimester videosunda bahsedeceğim bundan. Ama birinci trimesterde o kadar yok gibiydi ki ben bütün yaptığım her şeyi aynı yapmaya devam ettim. Bence bu benim için biraz sıkıntı oldu. Yani artık Batu'ya koltuk falan taşıyordum yani. Hani her şeyi kendim kaldırıyordum. Ağır ağır şeyleri indiriyordum. O yukarı uzanma şeyleri aman bir şey yok falan diyordum. Bir de bende biraz şey vardı. Bence o da yanlış. Bence insanlar çok abartıyor. Bence insanlar hamileliği çok abartıyor falan diye. Hala bir tık var o. Hani hasta muamelesi <laughs> olmaması gerekiyor. Ama o hızlı hareketlerimde, mesela cinsiyet öğrendiğimiz videoda da göreceksiniz. O hızlı hareketlerimde karnıma çok kramplar girmeye başladı. Ya dedim bebiş beni uyarıyor, yavaş olacaksın. Çünkü hiç fark et, yani var mı yok mu farkında olmadan hareket ediyordum ben. Mide bulantısı da mide bulantısı değil de böyle nasıl bir şey biliyor musunuz? İştah kesilmesi gibi bir şey oldu. Yani yiyorum, yutamıyorum. Mesela balığı ağzımda çiğneyemiyorum ki balık hani çok yenmesi gerekiyor, önerilen bir şey falan. Böyle çiğniyorum, yutuyorum ama yiyemiyorum, acıkıyorum. Acıktığım için biraz midem bulanıyor, bir şey yemeye çalışıyorum ama yiyemiyorum. Öyle bir döngüye girmiştim. Yiyememe şeyine girmiştim ama yiyordum yani yine hani bebeği sağlıklı tutmak açısından, proteinimi, vitaminimi almak açısından. Bu 3 ay hamilelikten önce başlamış olduğum folik asitime yine devam ettim. Doktorum söylediği için. Evde hayvan olması, bizde hani hem kedi hem köpek olmasıyla ilgili zaten yine bahsetmiştim. Toksoplazmam benim zaten pozitif çıktı. O yüzden aşılı gibiyim. Tekrar kapmazsın demek değil ama kapma ihtimali daha düşük demek.
Yani işte bu grip aşısı olan birinin grip yine de olabileceği ama daha düşük ihtimalle olması gibi bir şey. Bu yüzden yine de öpme, dudak dudağa öpme köpekle kediyi dediler. Hani Leon beni bazen yüzümü falan yalıyordu. Zaten dudak dudağa öpüşmüyordum köpekle ama yüzümü bazen yalıyordu. Lea'yı öpüyordum yani Lea'nın yüzünü falan bayağı öpüyordum. Lea'yı artık öpmüyorum. <laughs> Leon'u da sadece elimi ayağımı yalıyor yani. Başka böyle izin vermiyorum yani yüzü çevreme çok yaklaşmasına. Kedi kumunu Batu <laughs> değiştirmeye başladı. Bu onun için çok güzel bir haber olmadı ama kedi artık Batuş'un ellerinde. Ve hani bunlara dikkat ettiğim sürece de herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamayacağımı söyledi. Yani gerçekten o kadar fazla soran var ki eğer bebek doğunca köpekle kediyi ne yapacaksınız diye. Ne yapacağız arkadaşlar yani <laughs> hep birlikte yaşıyoruz. Yani köpek zaten orada görüyor musunuz bilmiyorum. Orada takılıyor, bahçede takılıyor. Yani eminim ki havlayacaktır. Böyle bir hoşuna gitmeyecektir ilk başta bebek geldiğinde ama alışacaklar birbirlerine. Biz biraz böyle deliler evine döneceğimizi düşünüyoruz. Yani bir tanesi, çünkü bizim köpeğimiz ve kedimiz de ağlıyor. Mesela Lea su içmek için ağlıyor. Susadığında sana su aç, suyu aç diyor. Çünkü lavabodan içiyor. Leon çişi <laughs> geldiğinde ağlıyor beni dışarı çıkar diye. Sadece şunu düşünüyoruz. Biri ağladığında hepsi ağlamaya <laughs> başlayacak. Çünkü şu an sabahları öyle oluyor. Mesela Lea ağlamaya başladığında Leon da ağlamaya başlıyor falan. Böyle herkesin ağladığı, bizim bile belki <laughs> ağladığımız bir sürece gireceğiz gibi duruyor. Yenmemesi ve yenmesi gerekenlerden bahsettim zaten. Balık işte tüket, etini, sütünü, yumurtanı, peynirini tüket. Ben zaten bunlara dediğim gibi dikkat eden bir insandım. Çiğ bir şey yemiyorsun. İşte sushi falan yemiyorsun. Yani sushi'yi de çok özlerim gibi geliyordu. Özledim bir kere. Arkadaşlarımızla çıktığımda pişmiş sushi yedim ve beni gerçekten kesti. O sushi şeyimi aldı yani. Onun haricinde benim hamileliğimin başından beri bunun sonradan görülen bir şey olduğunu duydum. Bilmiyordum. Burun kuruluğu ve burun kanamam var. Yani en başından beri, şu anı söyleyeyim artık ikinci trimester'ın ortasındayım diye 23+2'deyim. En başından beri burnum kuru ve burnum kanıyor ve yani hani affedersiniz acayip sümük yapıyor <laughs> yani. Böyle şey sümük değil ama yani hani burnum akıyor nezle gibiyim değil. Burnunuzu temizlediğinizde peçeteyle kan geliyor. Kanlı bir şekilde geliyor yani. En başından beri var. Bu olurmuş burun kuruluğu. Bendeki çıktığı şey de bu oldu. Yine birinci trimesterde tansiyonum çok düştü. Hani midem bulanmadı dedim ama tansiyon düşüklüğü çok fazlaydı. Bir tanesini artık ölçtüğümde 4'e 8 çıktı. Hatta yani 3.8'e 8 <laughs> gibi bir şey çıktı. Dedim hani herhalde öldüm. <laughs> Farklıyım zaten yani hissediyorum. O an böyle bütün kanım çekiliyor.
Başım dönüyor. Yani o böyle ay başım döndü, gözlerim karardı, hamilelikten bayıldım şeklinde değil de bir halim gidiyor yani. Hani böyle bir şey oluyorum. Hayalet gibi oluyorum, boş bakıyorum. O anlarda yattım, dinlendim. Tabii o sırada çalışmıyordum. O sırada çalışmamanın verdiği çok büyük bir şans var diyeyim. Çünkü ofise gidip de o tansiyon düşüklüğünü yaşıyorsan her seferinde izin de alamazsın. Hani bunu kullanıyor gibi görürler. Görüyorlar. <laughs> Görmekteler. Ama hele ki yani o midesi bulanan insanlarda falan o ilk trimesterleri nasıl geçiyor bilmiyorum. Bir de bazen söylemek istemiyor insanlar. Hani saklıyorlar, hamile olduğunu da bilmiyorlar ama sen kusuyorsun, sürekli halsizsin falan. Bunu yaşayan kişiler varsa gerçekten onlara sabır diliyorum. Benim için büyük bir şanstı. Tansiyonum düşükken bile yattım, dinlendim ve kendime geldim çok şükür. Hep bunun iyi bir şey olduğunu söylüyorlar. Yüksek <laughs> tansiyon olmasındansa düşük tansiyon olması çok daha iyi diyorlar. Yine hamileliğimin başından beri, yani hani öğrendiğim andan beri, 5. 6. haftadan beri bu da görülen bir şeymiş. Kabızlık problemi de var. Aslında kabızlığa ikinci trimesterden sonra, hele ki 3. trimester'da daha çok rastlıyorlarmış. Ama benim yani başından beri yine oldu açıkçası. Kefir çok önerdiler. Ben Mayaköy diye bir marka var. Kefir tanesini aldım. Onu böyle bir silikon demlikler vardır ya, silikon demliğin içine koyuyorsunuz. Bardağa süt koyup sütün içine koyuyorsunuz. Akşamdan sabaha ya da bir tam gün içerisinde o kefir oluyor. Yani ben kefirimi sütle kendim yapıyorum. Metale değmemesi gerekiyor. Metale değerse ölüyor. Hani siz de yapmak isterseniz kefir bana acayip iyi geliyor. Kefiri muz ve keçi boynuzu pekmeziyle veya balla, tarçınla falan böyle biraz smoothie gibi blenderdan geçtiğimde acayip lezzetli bir içecek oluyor zaten. Bu arada şeker kesinlikle yasak. Ben hamileliğimin ilk trimesterinde yine Züber'in Nutella'ya benzeyen bir şey, yani kakaolu fındıklı bir şey ama hani %0 şekerli, <laughs> ne yüzde veriyorsam sıfır şeker var içerisinde. Tamamen yani sıfır rafine şeker var. Tamamen doğal. Ne tabii yine kalorili bir şey. Sonuçta fındık ve yağ. Ve o yüzden bunları yerken nasıl olsa Nutella değil, nasıl olsa palmiye yok falan diye düşünüp löpür löpür bütün kavanozu yemeyin. Ama az az canım çektiğinde o benim tatlı ihtiyacımı çok güzel aldı. Ondan sonra tahin pekmeze geçtim. Ondan sonra da fıstık ezmesi geldi. Yine %0 şekerli. <laughs> %0. Şu anda da muzla onu yiyorum böyle canım tatlı çektiğinde. Tabii ki dondurma, pasta falan yiyorum yani ama her gün yemiyorum. Hamileliğimin ilk trimesterında ben hiç kilo almadım.
Bu da merak ediliyor çünkü. Hatta 2 kilo verdim yani ilk başta. Ama o 2 kilo bence biraz göstermelik bir 2 kiloydu. Hani ödem falan da alkolü falan tamamen kestiğinizde, daha düzenli bir yeme düzenine başladığınızda verdim. Sonra yani o verdiğimi aldım ve işte 70 ile başladım. 70'im diyebiliriz aslında. Birinci trimester'ın sonunda yine 70 olarak tamamlamıştım. Bununla birlikte bana şey diyenler oldu. <laughs> Midem bulanmıyor mu? Bulanacak ama. <laughs> İşte bulanacak zaten, daha çok erken diye bulanmıyor, bulanacak. Sen lüpür lüpür ilaç içeceksin. Hani bunu diyenler oluyor. Kendileri belki içtiği için sizin de içmenizi istiyorlar, bilmiyorum. Ama benim bulanmadı yani, bulanacak. Aa, neden bulanmıyor? Bu sefer size şey yapıyorlar. Bulanmıyor mu? Bir şey mi var acaba falan, hani bulanması lazım çünkü bulanmıyorsa sıkıntı. İşte bulanan mide iyidir falan gibi bir şey. <laughs> Bu arada bu doğruymuş yani, mide bulanması yani şu anlamda doğruymuş. Mide bulanması iyi olduğunu gösteriyor. Bir şey var yani, hala orada devam eden hormonal bir şey var anlamına geliyor. Ama bulanmaması da sıkıntı olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü herkesin hormonları aynı şekilde tepki vermiyor yani. Hepimiz farklıyız. Parmak izlerimiz farklı yani. Neyse, bu ikinci, üçüncü trimesterlerde farklı farklı şekilde ilerliyor. İşte oynamıyor mu? Oynamıyorsa sıkıntı var <laughs> falan gibi. Olduktan sonra da kesin devam edecektir diye düşünüyorum. Şu andan daha böyle bazı doğum sonrası şeylerine karışan kişiler var. Yani fazla fikir veren diyeyim yani, karışan demeyeyim de. Fikir vermek güzel bir şey. Herkes herkesin iyiliği için bir şeyler söylüyor sonuçta. Kimse kimsenin kötülüğü için bir şey söylemiyor. Ama yani hani bir fikrini söylerse sonra anne ve baba o fikri alır ve kendi kafalarına yatıyorsa yapar. Bir de böyle bir kişiyi anlamsız paniğe sokmaya da gerek yok. Ve son olarak arkadaşlar, ikinci trimestre geçmeden önce bizim başımıza maalesef üzücü bir şey geldi. Böyle güle oynaya ben çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim, birinci trimesterim çok iyi geçiyor derken, bu arada biz zaten en başından beri herkese söylemiştik. 12. haftadan önce yaklaşık, size hemen söylüyorum, 9. haftada benim kanamam oldu. Böyle kahverengi bir kanama. Ve çok korktuk tabii. Cumartesiydi. Cumartesi günü gittiğiniz hiçbir özel hastanede kadın doğum uzmanı bulamıyorsunuz. Bizim burada çok yakın bir yarı özel mi denir onlara bilmiyorum. Hani eve en yakın olduğu için de hemen bir ilk oraya gittik. Yok diyorlar, hani bizim kadın doğum uzmanımız yok.
Size hani ancak acil doktorumuz bakabilir. Ben hemen kendi doktorumu aradım. Dayımı aradım. İşte babamı aradım falan. Kadın hastalıkları uzmanı bana bir iğne ve düzenli bir şekilde kullanacağı bir fitil reçete etti. Ben eczaneden gittim. Bu fitili ve iğneyi aldım. Hastaneye gidiyorum. Hastanede diyorlar ki bana yapamayız. Doktorunuzun onayı gerekiyor. Biz bunu bir şekilde doktorla iletişime geçtik vesaire, işte hemşiresiyle konuştuk ve hallettik, yani kendi tarafımızda halledebildik. Sonra benim içime yine de sinmedi çünkü ertesi günü yine kahverengi kan gelmeye devam ediyordu. Pazar gününden bahsediyorum. Ama biz yani Batu'yla nasıl üzüldük. Bayağı üzüldük yani. Dedim ki herhalde gidiyor. Ben dedim ki yürü kalk şehir hastanesine <laughs> gidelim. En azından içimiz rahat olsun. Şehir hastanesine gittiğimizde hemen acilden aldılar ve kontrol ettiler. Kanamanın önceden olan bir kanama olduğundan bahsettiler. O anda mevcut bir kanama yoktu. Bebişin durumunun iyi olduğuna baktılar ultrasonda. Gayet iyi şu anda dediler. Tabii bu da bizim içimizi çok rahatlattı. Yani oradan çıktığımdaki böyle oh deme hissini, böyle Batu'nun yüzüme... Bu arada şöyle bir saçmalığı söyleyeceğim size. Yani bütün devlet hastaneleri böyle mi bilmiyorum. Kadın hastalıkları kısmına baba giremiyor. Yani neden? <laughs> Ben eşimin yanımda olmasını istiyorum. Ya babanın da bebeği değil mi? Sadece benim bebeğim mi yani? Gerçekten çok sinir olduk o gün. Batu giremedi yani, dışarıda beklemek zorunda kaldı. Sanki başka kadınların muayenesine girmek istiyor ya. Bu nedir? Bekleme alanına bile giremiyor. Hiçbir yere giremiyor. Neyse. <laughs> Yine ben bir öfkelendikten sonra öyle bir rahatladık. Ben fitilli kullanmaya devam ettim. Yine doktorum uygun gördüğü için siz kafanıza göre lütfen böyle fitiller kullanmayın. İşte yaklaşık zaten şehir hastanesinde de bir 10 gün falan sürebilir bu kanama demişlerdi ama 10 gün sürmedi. Çünkü atıyormuş artık kendini, neden bilmiyorum. Bence bu o üstüne görme dedikleri şey de olabilir, tutunma da olabilir. Yani bir sebebi yok çünkü, yani sebepsiz. Öyle dediler. Ve o kanamadan sonra işte fitili kullanmaya başladıktan sonra yaklaşık 3 gün 4 gün içerisinde daha sürdü o kanama ve durdu. Sonrasında zaten işte gen testi ve haber aldık. Ha, o sırada bana şey dediler ama hiç yürüme. Vücudum bana uyarı verdi. Diyordum ya, koltuk kaldırıyordum, şey yapıyordum falan, hiç sanki hamile değilmişim gibi hareket ediyordum diye. Unutuyordum bir de açıkçası <laughs> hamile olduğumu. Vücudum sinyali verdi yani.
Ama çok şükür atlattık o günleri. O ara bir tamamen yattığım, ayaklarımı yukarı <laughs> diktiğim falan bir dönem oldu. Geçtik. Birinci trimester böyleydi. Umarım bebek bekleyen herkesin birinci trimesteri benimki gibi geçsin. Yani o küçük bizi korkuttu ama minik bir korkutmaydı. Onun haricinde sağlıklı, güzel, keyifli bir birinci trimesterdi. İkinci trimester videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.